Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi biliyorsunuz şirketler hukuku videomuz devam ediyor. Ee, orada en son sermaye arttırımını artık video olarak geçeceğim ama anonim şirketin bitebilmesi için benim yaklaşık bir yirmi beş video falan daha yüklemem lazım. O esnada da limited şirket herkese dahil olduğu için e, en azından limited şirket video serisi diye şirketler hukuku dışında yeni bir video serisi başlatalım dedim. Şimdi biz de e, şirketler düşünülürken, hani bu bir limited şirket giriş dersi olsun diye, neden bu şirkete ihtiyaç duyuldu? Neden böyle bir şirket tipi var diye sorgulamamız gerekiyor. Ve bunu yaparken siz artık bütün şirketler hukukunu gördüğünüz için en baştaki şirketle şimdiki şirket arasında bir bağ kurmanız gerekiyor. Şimdi düşünün, öyle bir sistem kurmuştuk ki biz şirketler hukukunda. Öncelikle adi şirket diye bir e, ortaklık tipi vardı. Ve bu adi şirketlik ortak tipinde hep kendinizi şöyle düşünün. Ticaretleşmede ben size ne öğretiyordum? Diyordu ki kardeşim siz tek başınıza bir restoran işletmeye başlıyorsunuz. Ama o restoranın işte e, o restoran için ev koydunuz, araba koydunuz, toplamda on milyon sermaye koyduğunuzu düşünün. Bir gün o restoran zarara uğrarsa, yani restoran sebebiyle zarara uğrarsanız restoranı kaybedeceğiniz gibi on milyonunuz sermayeniz de gidecekti. Bir de üstüne neyiniz gidecekti? Kendi kişisel mal varlığınız gidecekti. Daha sonra şirket, e, bize ne gerekiyordu? Ya diyordunuz ki ben hem sorumluluğumu sınırlandırayım. Niye? Çünkü ben bir işe hadi sermayemi koydum, bu gitti ama evim arabam da gitmesin mantığınız var. Hem de yani öyle meblağlı işler var ki ya sizin çok güzel fikriniz olabilir ama bunlara yetecek kadar paranız olmayabiliyor. Bu noktada bize e, hangi hukuk dalı yardımcı oluyordu? Ticaret hukukundan şirketler hukuku. Şirketin diğer adı neydi? Ortaktı, ortaklıktı. Diyorduk ki yanına ortak al kardeşim. Bu ortak almanın ilk prosedürü herhangi bir şekilde şekle tabi olmayan kural olarak istisnası hani sermaye payı ile ilgili bir tane tartışma vardı. Ee, biz diyorduk ki adi şirket. Çünkü adi şirkette nasıldı? En az iki kişi bir gerçek veya tüzel kişi bir araya gelir. Gelir sağlama hedefini ortaya koyar. Ortak bir amaç uğruna çalışır. Ee, ve bunun sonucunda oluşan şeye, şeye birlikteliğe biz adi şirket derdik. Yani o ticari işletmeyi iki kişi birlikte işlettiğiniz andan itibaren, iki kişi kafe işlettiğinizde, iki kişi birlikte not sattığınızda, iki kişi birlikte limon sattığınızda, iki kişi en az iki kişi birlikte baraj inşaatı yaptığınızda veya işte arabayı birlikte alıp sattığınızda veya işte birlikte piyango bileti aldığınızda bunların hepsinde biz demiştik ki adi şirket uzun uzun. Ama şimdi bizim amacımız ne? Bakın şirketler hukukunun temel sorusu şudur. Ben bu işe girdiğimde acaba bir, ihtiyacım olan sermayeyi diğer insanlardan elde edebilecek miyim? İki, o şirket tipinde ben sorumluluğumu sınırlandırabilecek miyim? Bu soruya göre ilk baktığımızda örneğin buradaki A, B, C ve Raziye Aksu hepsi de yüzde yirmi beş koymuş olsun. Toplamda iki milyon sermaye kurdular, koydular ve Aksu Gıda ortaklığını kurdular. Biliyorsunuz adi şirketin bir tüzel kişiliği yok. Dolayısıyla bütün sonuçlar bu A, B, C ve Raziye Aksu üzerine doğuyor. Dolayısıyla biz bu ticari işletmeye Aksu Gıda Ortaklığı adı altında da olsa, B'den buzdolabı borcumuz varsa, devlete vergi borcumuz varsa, dikkat, sorumluluğumuz aramızdaki oranlar ne olursa olsun A'da, B'de, C'de, Raziye Aksu'da yüz bin T L'yi ödemekle yükümlüydü. A'da, B'de, C'de, Raziye Aksu'da vergi borcundan beş yüz bin T L'yi ödemekle yükümlüydü. Üçüncü karşı kişiye karşı kural olarak herhangi bir sınırlandırma yoktu. İstisnası sözleşmeye yazardınız. Ama daha sonra ödedikten sonra kendi aramızda rücu ederdik. Dolayısıyla şirketler hukukunda bu bizim istediğimiz cevabı bize verememişti. Daha sonra biz dedik ki kardeşim bize yine ne lazım? Sorumluluğumuzu sınırlandırmak istiyoruz. Şimdi sorumluluğu sınırlandırmak için o zaman diyoruz ki önümüze öncelikle başka bir kişiliği indirelim. Bunun adına da önceden hükümi şahsiyet, şimdi tüzel kişilik denilen bir kavram. Yani şöyle düşünün, benim önümde bir perde varsa, bir duvar varsa mecburen benim e, yanıma gelebilmek için öncelikle ne yapmanız lazım? O perdeyi aralamanız, tüzel kişilik perdesini veya da o duvarı yıkmanız gerekiyor. O yüzden biz bütün ticaret şirketlerine adım atarken amacımız ne? Sorumluluk sınırlandırmak. Her zaman ilk sorumluluk kime ait olurdu? E, işte kolektif şirketse Raziye Aksu Gıda Kolektif Şirketi'ne, komandit şirketse komandit şirkete, anonim şirketse her zaman takipte davalı sıfatı o anonim şirkete, o limited şirkete. Bunu bütün ticaret şirketleri tüzel kişiliği haiz olduğu için yapıyordu. Ama bizim isteğimiz neydi? Diyorduk ki biz bu şirket tipine girelim kardeşim. Yani hadi sermaye gitti ama ev araba gitmesin. Şimdi bu mantıkla ben size kolektif şirketi anlatmıştım. Ve en az iki gerçek kişiyle kurulabiliyordu biliyorsunuz. Tüzel kişilik de yoktu orada. Ve bunun sonucunda A, B, C, Raziye Aksu kurduysa bu noktada kolektif şirketi ve kolektif şirketin buzdolabından dolayı B'ye yüz bin lira borcu varsa önce kolektif şirkete takip yapılıyordu. Ama kolektif şirket bunu ödeyemediği durumda A, B, C ve Raziye Aksu'da e, işte ödeme emri falan verildikten sonra, depo kararından sonra bu dördüne de takip yapılabiliyordu. Keza vergi borcu için de önce tüzel kişilik olduğu için kolektif şirkete takip yapmak zorundaydık. O ödemezse A, B, C'ye gelebiliyorduk ki burada ortak olarak da sadece gerçek kişileri alabiliyorduk. Bu da bize yetmiyor çünkü aslında sermayeyi daha fazla tutanlar gerçek kişiler değil, tüzel kişilikler oluyordu. Dolayısıyla e, isteyebileceğimiz ortak türü açısından ve getirilebilecek sermaye, bir de sorumluluğun sınırlandırılması açısından kolektif şirket benim işime yine, yine yaramadı. Çünkü oraya koyduğum beş milyon dışında ki belirli bir sermaye oranı da yok kolektif şirkette, benim kolektif şirkete takip yapıldıktan sonra o şirketin ödenmeyen borcu için sınırsız olarak bana gelinebiliyordu. O yüzden yeni bir şirket tipi daha getirdik size. Dedik ki bak kardeşim, hem de diğer insanları ortak olarak çekebilelim diye. Komandit şirket diye bir şirket tipi var.
Komandite ve komanditer diye iki tip ortak var. Ha sen sorumluluğunun sınırsız olmasını istemiyor musun? Sırf bu yüzden mi ortak olmaya korkuyorsun? Amacımız ne? İnsanları yanımıza çekmek, farkındaysanız. O zaman diyordu ki bak sana mis gibi komanditer. Sonunda hani ben hep espri olsun ne derim. Sonunda Raziye Hoca'nın R'si var. Restrict'ten geliyor aslında da. E, o yüzden sınırlandırılmış diyebilin. E, bu noktada komandit şirkette de ne oluyordu? Bu ba-, e, buzdolabı borcu içinde beş yüz bin liralık vergi borcu içinde önce şirkete, çünkü tüzel kişiliğin kapısını çalmak zorundaydık. Ondan ödeme talep ediyorduk. O ödemezse ve belirli kanunda olan depo kararı gibi belli koşullar varsa dikkat, e, komandite ortaklara sınırsız olarak gelebiliyorduk. yüz bin liranın hepsi, beş yüz bin liranın hepsi için. Ama komanditer ortaklara da en az bir tanesi komanditer olmalıydı. Raziye Aksu'yu komanditer olarak kabul edelim. O da dedi ki yüz bin liraya kadar sorumluyum. Ona yüz bin lira için gelebiliyorduk. Bu bize yine yetmedi. Çünkü, e, biz buraya koyduğumuz sermaye dışında evimiz, arabamız, arsamız yine gidiyor. Ha, ikinci dereceden ama yine gidiyor. Daha sonra biz dedik ki dur, bunlar şahıs şirketi ya, sana bir de sermaye şirketi bulalım. Sermaye şirketlerinin en tipiliğinde hani amacımız neydi? Anonim şirketti. Anonim şirkette amaç neydi? Biz o ilk kurulan bin dört yüzlü yıllarda insanlar ev, araba, altına yatırım yapıyorlardı. Ama sizin demir yolu yapmak gibi İngiltere'de böyle fikirleriniz var ama yeterli finansal kaynağınız yok. Bankadan alsanız bir dünya, zaten o dönemde banka sistemi tam olarak yok. Eş dosttan bunu alamazsın. O yüzden diyorduk ki bak adı anonim, yani sahibi belli olmayan, e, biz yeni bir şey üretelim diyorduk. O zaman dedik ki anonim şirketin payını satılabilir hale getirelim. Hani biz diyoruz ya ev alma komşu al falan şeklinde. Hani ben bizim derslerde ne diyorum? Ev alma komşu alma, anonim şirketin payını al diyorum. Yani nasıl evi alınca ev sahibi oluyorsunuz, e, arabayı alınca araba sahibi oluyorsunuz. Anonim şirkette de anonim şirketin payı satılabilir hale geliyordu ve onu pay sahibi oluyordunuz. Ama dikkat, anonim şirkette amaç neydi bizim açımızdan? E, ihtiyaç duyduğumuz atıyorum on milyonluk sermaye var. Bu on milyonluk sermayeyi hemen elde edebilmekti. Hemen elde edebilmek için de ortak sayısı en az bir ve sınırsızdı. Neden sınırsızdı? Çünkü sizin eğer beş ortakla sınırlı tutarsan on milyonu herkes iki milyon yatıramaz. Ama sen bunu eğer en az bir kuruş ve katları olmak üzere e, dersen ki ortak sayısı sınırsız, ben on milyonu işte bir milyon istiyorsam bir milyon tane pay sahibi şeklinde sınırsız pay sahibi, o paraya göre belirlenen bir pay sahibi yaparım. Pasta dilimlerinin fiyatlarını düşük yaparım. Hemen o parayı elde ederim. Bir, bak ihtiyaç duyduğum, hani o ticaret işletme için ben bir şeyler yetiştiremiyordum ya, yerleştiremiyordum, param yetmiyordu, belki fikrim vardı. Bir, istediğim kadar ortak alabiliyorum. İki, en az iki yüz elli bin T L sermaye olmak üzere istediğim kadar sermayeye çıkabiliyorum. Üç, gerçek kişi, tüzel kişi istediğim gibi ortak olabiliyorlar. Dört, e, bir de ben ne istiyordum bu sisteme girerken? Tamam, koyduğum sermaye gitsin. Bir sıkıntı yok. Ama evime, arabama, e, kişisel eşyalarıma da bir haciz gelmesin. O yüzden anonim şirkette ne diyorduk? Diyorduk ki kardeşim, İşte bu bankayadaki para içinde, yani buzdolabına ödenmemiş para, dikkat edin, şirkete buzdolabı alıyoruz. Şirketin ödenmemiş vergi borcu için. Ee, anonim şirkete geliyorlardı. Daha sonra ortaklara gelebiliyorlar mıydı? Hayır. Hatta bunun istisnası olarak da e, bazen seksen dokuz haciz ihbarnamesini bir derste söylemiştim. İlgili videolara bakarsınız. Dolayısıyla buradaki sistemde sınırsız mal varlığı konulabiliyor. Sorumluluk sınırlı, ortak sayısı sınırsız e, ve bu e, yine anonim şirkette şöyle bir durum söz konusu oluyor. Düşünün, biz şimdi paylarımızı satmak istiyoruz ya, ben size ev satmak istesem ve desem ki ya kardeşim bu aldığın evi kafana göre gidip başkasına devredemezsin. Kafana göre miras olarak bırakamazsın. Birisine devretmek istiyorsan bile eski ev sahibinden gelip izin almalısın. Yani sen de dersin ki ya bak kardeşim, hani şimdi biz adi ortaklık olan, yani miras ortaklığı olan, yani birden fazla kişiye kalan arsaya bile ortak olarak girmek istemiyoruz. Lan diyorum, ben diğerlerinden izin mi alacağım diye düşünüyorsun. E, anonim şirkette de aynı şey. Yani o yüzden de anonim şirketin temel kurgusunda kural olarak payların devri serbest. Adamlar istediği gibi piyasada el değiştirsin. Bu sayede de ben payı satılabilir hale getireyim. Keza ortaklara ne söz veriyordum? Ya sen kardeşim buraya gelirken elli bin lira mı? elli bin lirayı getir. Senden hiçbir şey istemiyorum. Ne toplantılara katılma yükümlülüğün var. Hatta hakkın var. Vazgeçilmez hakkın. Ne toplantılara gel, ne şirkete gel. Hiçbir şey yapma. Parayı getir, sermayeyi, ki onun da en az yüzde yirmi beşi tescilden önce. Geri kalanı da genel kurul esas sözleşmede belirlenir veya genel kurul kararı, hiçbir şey yoksa yönetim kurulu talep eder ödemeyi tescilden itibaren iki yıl içinde. Ondan sonra sen sağ ben selamet deyip gidiyorduk. Ama şimdi bize öyle bir şirket tipi lazım ki. E, şimdi şöyle düşünün. E, tamam, ben yine sermaye şirketi olsun istiyorum. Yine sorumluluğum bir şekilde e, sermaye şirketi olduğu için koyduğum parayla sınırlı olsun istiyorum ama masada oturduğum kişileri de tanımak istiyorum. Neden? Çünkü anonim şirket kurgusuna girersek oranın e, payın ser, devri kural olarak serbest olduğu için ne demek bu? Benim yan masamda oturan adam yarın gider payını devreder, başkası gelir. Benim rakibime bile gider bunu satar. Ama ben bir şirket tipi kuracağım. Şahıs şirketi istemiyorum. Sorumluluk sınırsız çünkü. Sermaye istiyorum. Anonim şirkete geldiğimde ulan benim rakibim bile masaya oturabiliyor. İstisnası bağlam. Hani o da genelde sınavdaki fisk sınav sorularımızdan biri oluyor. E bağlamı da koydurtmuyor bunlar. Çoğunluk bunların elinde. Rakipler geliyor istediği gibi oturuyor, onu yapıyor ama ben yıllarımı bu otele harcadım. Yıllarımı bu hastaneye harcadım. Yıllarımı bu ticaretime harcadım. Bunu da bir limite şirket şeklinde kurgulamak istiyorum. Yani bir şirket tipi şeklinde. İşte o noktada bize ne lazım? Bir, ortakları tanıyabileceğimiz kişiler lazım. Öyle kafasına göre istediğiniz kadar sınırsız kişilerin gelmemesi lazım. Ama ben sermaye şirketi istiyorum. Çünkü sorumluluğun sınırlandırıldığı şirkette bir sermaye şirketi. Anonim şirket mümkün değil. E, o zaman diyor ki bak kardeşim sana limite şirketi buldum.
Demek ki ortak sayısını sınırlandırabileceğiz. Sonra diyorum ki ben ortakları tanımak istiyorum. Ortakları tanımak istiyorsam kardeşim o zaman payın devrinin de kural olarak serbest olmaması lazım. Çünkü eğer ben payın devrinin serbest olduğu bir sistem istiyorsam anonim şirkete gideceğim. O yüzden benim limited'deki amacım neydi? Dikkat, sorumluluğum sınırlandırılsın. Bunun için sermaye şirketi lazım. İki, ortakları da benim de sözüm geçsin. İşte o benim de sözüm geçsin dediğiniz yerde ortak sayısının sınırsız, sınırlı olması, kural olarak payın devrinin genel kurulun onayına tabi olması sorularının cevabının hepsinde gelen şey limited şirket oluyor. Hatta limited şirketin e, şeyinde Ersin Çamoğlu Hoca anlatırdı. E, derdi ki yani biz niye e, buna ihtiyaç duyuyoruz? Niye limited şirket diye bir şirket tipi çıkmış? Çünkü sömürgelerle ticaret yapacakken dikkat, kuran ortakların sorumluluğu sınırlı olan, yani bu ne demek? Şuradaki buzdolabıdır, vergidir, vergi istisna tutayım. Vergi burada istisna. Buzdolabıdır, bilmem nedir. Bunların hiçbirinin sorumluluğunun ortaklara gelinemeyeceği istisna vergi borcu. Onu da diğer videolarda anlatırım. Böyle bir şirket, yani sömürgelerle ticaret yaparken e, onlara bir borcumuz olursa ortaklı olarak bizim sorumluluğumuz olmasın. Düşünsenize, sömürgelerle ticaret yapıyorsunuz, bir şirket tipi kullanacaksınız, siz hazırlamışsınız e, ve istiyorsunuz ki kendi sorumluluğunuz geride kalsın. Bunun için ne yapıyorsunuz? Hem de limite şirketi kuruyorsunuz. Onlarla ticareti o yapıyor. Onlara karşı bir borcunuz varsa kardeşim limite şirket sorumluydu. Ben sağ sen selamet deyip gidiyorsun. Keza yine sözümüzün geçmesini istiyoruz. Çünkü e, o sömürgelerle ticaret yapılırken o sözümüzün geçmesi gerektiği için e, diyorsun ki anonim şirkette mümkün değil. Çoğunluk var. Ben o kadar paraya sahip değilim ki. Bir de e, anonim şirket gibi yüksek meblağlı bir şirket tipi de değil. Şimdi belki şey diye düşünebilirsiniz. Hocam anonim şirket tek kişi. Ya şimdi tek kişi o. Bizim kanunumuzda tek kişi. Ama ilk kurulduğu sistemde böyle değildi. Daha fazla ortağa ihtiyaç vardı. O yüzden de bütün bu kurguda, yani sorumluluğun sınırlandırılması, e, aynı zamanda ortak sayısının sınırlı olması, rekabet yasağına tabi tutabileceğim. Çünkü benim masada oturduğum adam benimle rekabet edebiliyorsa, yani rakiplerim bile ortak olabiliyorsa ben niye bu işletmeye gireyim? Niye sermaye şirketi halinde bu şirkete devam edeyim? İşte bu soruların hepsinin cevabı için limited şirket geldi. İşte limited şirketi de bu giriş dersiyle birlikte sırayla unsurları nelerdir, şeyleri nelerdir diye devam edeceğim. Ama sınavınıza faydalı olsun diye gene, e, anonim şirketle benzer aynı olan şeylere lütfen oraya bakınız diyeceğim. Ama onun dışında bizim için çok kıymetli olan belirli alanlar var. Her sınavda fix sorulan sorular. Hani en azından ben lisanstan beri gördüm. Hep böyle üç dört tane konu vardır. Limited şirket deyince direkt onlar sorulur. Onları uzun uzun işleyeceğim.